Garanti almak için elimizden geleni yapacağız. Bu hukuki taraftan garanti lazım. Tabii ki Kırım konusu çok önemli, Sevastopol konusu ve uluslararası güvendik. O bölgelerde maalesef çalışmayacak çünkü mümkün değil ama biz resmi konuşmalarda bulunuyoruz garantör ülkeleriyle birlikte ve bazı ülkeler şimdiden bu konuda garantör ülke olacak katılmak listesine katılmak istesine isteklerini bildirdiler. Ukrayna'nın geleceği ne şimdiden, da şimdiden düşünmeliyiz? O yüzden biz aramızdaki anlaşmaya bazı maddeleri ekledik. Ve ülkeler Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girmesini değil engellemek yardımcı olmaları hakkında maddeler içeriyor anlaşmamız. İlk önce bu güvenlik anlaşmaya gelince bu diplomasi bir formattır ve savaşın bitirimini bildirecek bir anlaşmadır. Ve Ukrayna egemenliğini ve bütünlüğünü ve güvenliğini sağlayacak bir anlaşmadır. Şu an Rahmiye bize anahtar bir maddeyi söyledi. Bu Gerçekten çok net hukuki bir anlaşmadır bir ve onun mündericisinde içeriğinde NATO'nun 5. NATO. NATO beşinci maddesini içeren Ukraina, bu da anlaşmada bu içine, içine girecektir. Eğer bir saldırıya uğrayacaksak, eğer askeri bir operasyona uğrayacaksak, biz üç gün içinde acil bir zirve çağırmaya hakkımız var. Eğer bu zirve çerçevesinde bir şey çözülmeyecekse, o zaman ülkeler bize silahi ve askeri yardım, yardım vermek zorunda kalacaktır. Bu şekilde biz Ukrayna'yı... Ukrayna güvenlik altına Külşevi alabiliriz ve bu bizim en önemli yani, talebimizdir. Eğer bunu başarabilirsek ve bunu anlaşmaya ekleyebilirsek bu maddeyi bizim prensip olarak çok ciddi maddeyi o zaman Ukrayna pozisyen, fakat, bugünkü statüsünü, statüsünü fixlemek e, imkanı olacak ve bu Ukrayna'nın neytral duruşunu, duruşunu sergileyecektir. 1999. senesi 16 <laughs> Temmuz'da belirlenen gibi o statüste kalacaktır Ukrayna ve e, bu garantiler, garantiler NATO'nun 5. maddesi olduğu gibi, Ukrayna anayasasında da olduğu gibi, bizim askeri merkezlerimizde yabancı askerler bulunmayacak ve biz NATO'ya girmeyeceğiz. Askeri tatbikatlar konusunda sadece no, ülkeler arasında başlığı, anlaşmalar bizim sonrası, bizim sonrası yapılabilir ama anlaşmada hiçbir şey Avrupa Birliği Birliği'ne Birliği girmeye e. engellemeyecektir. Buna hiç kimse engel olamayacaktır ve bu anlaşmanın en dolu. önemli noktasından biridir. Da, Şimdi ben bir sonuç söyleyeceğim. Mikhailo Podolyak'a söz verelim. Evet, buraya geçeyim. Ukrayna devleti, Rus devletinden biraz farklı çalışıyor. Biz bugün um, olumlu noktalara da dokunduk ve gelebildik. Тобто ми будемо мати інші, взагалі Україна. інші відносини з силовою точки зору. garantör ülkeleriyle biraz farklı ilişkilerde bulunacaktır. Güvenlik, bu garantiler bizim için en önemlidir. O yüzden belki referandum düzenlenecektir Ukrayna'da ve Ukrayna'nın bütün vatandaşları strateji ilerleme konusunda kendi fikirlerini söyleyecektir. У суспільства для того, щоб цей договір дійсно був консолідуючий для батандарема, для що стосується таких питань, як, наприклад, Крим, це теж окремий пункт колтут маснетімасвати кримконусна гелінче позицію України і Росії, Україна вірус і проводити двосторонні. ikili konuşmalar. Ve Sivastopol konusunda da ikili konuşmalar devam edecektir. Biz bugün Rusya'ya bunu teklif ediyoruz. Ukrayna ve Rusya bir süreç içinde konuşmalar devam ettiği, müzakereler devam ettiği sürecinde güç kullanmayacaktır. Çünkü Kırım konusu çözülmesi lazımdır. Donetsk ve Luhansk konusuna gelince o biraz farklı bir konu. Ve bunu iki cumhurbaşkanı aralarında çözecektir. Bizim tekliflerimiz yapıldı ve David Bey bunu şimdi size söyleyecektir, anlatacaktır. Şimdi soru soracaksınız tabii ki ama askeri zamanda olduğumuzu unutmamalıyız şimdi savaş sürüyor sosyal medyada da şimdi bazı açıklamalar var referandum aktif bir şekilde konuşuluyor referandum formatı <laughs> <laughs> ülkemizin parlamentosunda bazı kurallar çerçevesinde geçirilmesi gerektiğini belli ediyor bu, bu birincisi ikincisi ise uluslararası kurallar boyunca yapılacak ve uluslararası <laughs> toplum bunu kabul etmesi lazım. Ve tabii ki hiçbir referandum bir baskı sonucunda yapılmamalıdır. Baskı olmamalıdır. Tamamen barışçıl bir şekilde, barışçıl bir bölgede, hiçbir yabancı silahlı birlikler bulunmayan bir, bir bölgede referandum geçmesi lazım. Hiçbir ülke bu sürece girişmemeli, karışmamalı. Sadece barışçıl bir zamanda, süreçte ve barışçıl bir bölgede geçebilir. Eğer bütün taraflar bunu kabul ederse o zaman bu savaşın bitişini anlatabilir bize. Herkes eve dönecek ve o zaman biz o mekanizmayı başlatabiliriz. Ancak bu şartlarda sadece barışçıl bir bölgede Nasıl bir mekanizm söz konusu? Ee, tabii ki adım adım anlatabilirim size. Önce teorik. Bu daha imzalanmadı. Biz sadece biz teklifte bulunduk. Biz size bir teklifimizi verdik. Şimdi evet. cevaplarını bekleyeceğiz. En prensip olarak önemli soruları ve pozisyonumuzu bildirdik karşı tarafa. İlk iki hafta içinde biz Rusya Federasyonu'yla görüşmelerimizi devam edeceğiz ve bugün itibaren biz garantör olan ülkeleriyle görüşmelerimizi başladık bile ve bazı garantör ülkeleri biz zirve bir zirve ortamına da davet edeceğiz. Çünkü en prensip olarak bizi ayıran soruları çözmemiz lazım. Bence şimdi biz e, yeterli kadar malumatı çalıştık ve Rusya'ya yeterli kadar tekliflerde bulunduk ve o yüzden olan, onlardan cevap gelmeye gelmesini bekleyeceğiz. Eğer biz anlaşabilirsek o zaman çok taraflı bir konferans düzenleyeceğiz ve garantör ülkeleri çağıracağız. Onlarla birlikte bu süreci konuşacağız. Bir soru soracağım. Şimdi bu anlaşma kırımsız bir anlaşmadan mı bahsediyoruz? Güvenlik konusundaki anlaşma mı? Eğer şimdi konflikt bulunan bölgede bir anlaşmadan bahsediyorsak konflikt olan bölgede biz hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Yani nasıl Kırım'da yani hiçbir askeri süreç yapılmayacak yani ben işgal edilen topraklar konusunda bunlar önemli. Rusya bunları işgal edilen topraklar olarak önce kendisi görmelidir ve işgal edilen topraklar olarak iki taraftan da görülmesi süreçte biz bu konuyu Ukrayna kanunları boyunca çözebiliriz. Çünkü işgal öncesinde olan kanun boyunca ancak Kırım'da bazı sorular çözülebilir. Kırım işgal altında Ukrayna olan bir bölgedir. Biz şimdi 1991. senesinden itibaren Ukrayna bütünlüğü, Ukrayna egemenliği ve bu çerçevede konuşuyoruz. Rusya'nın tabii ki farklı bir bakış açısı olabilir ama biz Ukrayna bütünlüğü derken her toprağımızı bahsediyoruz. Bunu asla da tartışmayacağız.